Şekilde gösterilen masanın altına yerleştirilmiş üç iskemlenin oturak kısımlarının yere ve masanın altına olan uzaklıkları verilmiştir. İskemlelerin oturak kısımları eşit yükseklikte olduğuna göre A artı X toplamı kaçtır diye sorulmuş bizlere. İskemlenin oturak kısımları sayılmadığında iskemlenin altında ve üstünde kalan uzunlukların toplamları eşit olmak zorunda. Bu durumda birinci iskemleye baktığımızda altında kalan uzunluk üç x, üstünde kalan uzunluk x artı dört. Toplamları dört x artı dört gelecek. İkinci iskemleye baktığımızda toplamları altı x eksi dört gelecek. Üçüncü iskemleye baktığımızda toplamları iki a şeklinde gelecek. Tamam. İlk iki eşitliği kullanalım buradan. dört x artı dört eşittir altı x eksi dört yaptığımızda dört x'i karşıya eksi dördü diğer tarafa gönderdim. sekiz eşittir iki x gelecek. X değerinin buradan dört olduğunu rahat bir şekilde görebileceğim ben. X yerine dört yazdığımda burasının yirmi olduğunu göreceğim. yirmi eşittir iki a olacak. A değerinin buradan on olduğunu bulmuş oluyoruz. Benden istediği değer A artı x kaçtır diyordu. A artı x on dört olarak bizim karşımıza gelecektir.